Eldivenimin gövde kısmında iki adet ip kullandım. Tiftikli ip ve koton ip. Bir zincir çekerek ilk etapta ipimi kilitledim. Bunu zincir olarak saymadım. Sonrasında dokuz zincir çektim. Zincirimi çevirdim. Göbek kısmındaki tek ilmeklerden yatay bir şekilde sekizinci zincirime battım. Sık iğne. Toplam sekiz adet sık iğne yaptım. İkinci sıraya geçişte bir zincir çektim. Sık iğnelerin şu tepe boşluğundaki iki adet ilmekler var. İkisinin arasından şöyle dikey bir şekilde battım. Arkadan ördüm. Bakın iki ilmek var. Arasından batıyorum. İki ilmeğin arasından battım. Üst sıraya geçişte bir zincir çektim ve hep arkadan ördüm. Bu şekilde toplam yirmi dört sıra ördüm. Eldivenin lastik kısmını tamamladıktan sonra bir zincir çektim ve birleştirdim lastiğimi. İlk sık iğnenin tepe boşluğundan yine iki ilmeğin arasından tığımı geçirdim. Diğer parçanın da aynı şekilde ilk sık iğnedeki iki ilmeğin arasından tığımı geçirdim. Kaydırma tekniğiyle iki ucumu birbirine birleştirdim. Birleştirme işlemini yaptıktan sonra bir zincir çektim. Kabartılı kısmın tepesine bir tane sık iğne, çukur kısmı bir tane sık iğne, kabartılı kısmı bir tane sık iğne. Bu şekilde toplam yirmi dört adet sık iğne yaptım. Lastik kısmını kaç sıra ördüyseniz sık iğne sayınız da o kadar olmalı. Birinci sıramı tamamlayıp ilk sık iğnenin tepe boşluğuna battım. Kaydırma tekniğiyle ikinci sırama başladım. Bir zincir çektim. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet sık iğne yaparak yirmi dört adet sık iğne yaptım yine. Üçüncü sırama yine kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Bir zincir çektim. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna bir adet sık iğne yaptım. İkinciye ise iki adet yaptım. Yani bir tek bir çift olarak. Burası bizim baş parmağımızın olacağı kısım. Birinciye ve üçüncüye bu şekilde belirteç takın. Burası arttırma noktam ve baş parmak için arttırmalarımı hep bu noktada yaptım. Diğer kısımlar ise hep tek. Başladığım noktaya gelene kadar tek sık iğneler yaptım. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sırama kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi ilk sık iğnenin tepe boşluğuna iki tane Sık iğne yaptım. Yani çift battım. Sonraki iki tane ise tek. Yani bir çift iki tek. Bir tane, bir sonrakine de bir tane. Bu noktada dört tane oldu benim. Diğerleri yine tek. Beşinci sırayı kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Bir zincir. Başlangıçlarımı hep bu şekilde yaptım. Şimdi beşinci sıradaki arttırmamız üç tek. Bu noktaya bir tane, bir sonrakine bir tane, bir sonrakine bir tane, en son noktaya çift, yani iki tane. üç tek, bir çift. Bu şekilde arttırma yaparak toplam on üç sıra ördüm. iki sıram arttırma yapmadan ördüm. on bir sıra arttırma yaparak ördüm. Arttırmalarımız hep bu noktada olacak. altıncı sıramda bir çift dört tek, yedinci sıramda beş tek bir çift, sekizinci sıramda bir çift altı tek, dokuzuncu sıramda yedi tek bir çift, onuncu sıramda bir çift sekiz tek, on birinci sıramda dokuz tek bir çift, on ikinci sıramda bir çift on tek, on üçüncü sıramda ise on bir tek bir çift olarak arttırmamı yaptım. Arttırmalarımı yaptıktan sonra parmak kısmımı kesme işlemini yaptım. on bir sıra arttırma yapıp toplam on üç sıra ördükten sonra on dördüncü sırama geçiş için kaydırma tekniğiyle sıramı bağladım. Bir zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra parmak kısmını şu şekilde birleştirdim. Son sık iğnenin tepe boşluğuna dışarıdan battım. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağladım. Bir zincir çektim. Battığım sık iğnenin tepe boşluğuna battım bir tane sık iğne. Bir sonrakine bir tane sık iğne. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna bir adet sık iğne yaparak başladığım noktaya kadar geldim. Sıramı tamamlayıp bir zincirlik parmak arası boşluğuna geldiğimde zincirin altından tığımı geçirdim. Buraya da bir tane sık iğne yaptım. Sıramı yine kaydırma tekniğiyle bağladım. Bir zincir çekip battığım noktaya tekrar batarak ikinci sırama geçiş yaptım. Bölümde toplam beş sıra hiç arttırma yapmadan ördüm. Şu kısmı oluşturdum. Beşinci sıramı ördükten sonra kaydırma tekniğiyle sıramı bağlayıp bir zincir çektim ve koton ipimi burada kestim.
Örmeye tiftik ipimle devam ettim. üç zincir çektim. Aynı sık iğnenin tepe boşluğuna toplam dört adet daha ikili trabzan yaptım. Burada fırfır yapımına başladım. Bir sonraki sık iğneyi geçtim. Yine beş adet ikili trabzan. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna beş adet ikili trabzan yaparak fırfırımı tamamladım. Fırfır yapımını tamamladıktan sonra çekmiş olduğum üç zincirin tepe boşluğuna battım. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağladım. Bir zincir çekerek ipimi kilitledim. Bir miktar ip bırakarak ipimi kestim. Sonrasında bunu iğne ile içeriye doğru gizledim. Fırfır kısmını tamamladıktan sonra bir zincirle ipimi kilitledim ve parmak kısmındaki kenar dönmesine ilk sık iğnenin tepe boşluğundan başladım. İki zincir çektim. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna geçtim. Kaydırma. İki zincir. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğu, kaydırma. İki zincir. Sonraki tepe boşluğu, kaydırma. Bu şekilde de kaydırmamı tamamladım. Kenar üstünde başladığım noktaya geldim. İlk battığım noktaya battım. Son kaydırmamı yap-, yaptım burada. Son kaydırmamı yaptım. Bir zincirle ipimi kilitledim ve kestim. Sonrasında yine iğnemle ipimi içeriye doğru gizledim. İki farklı renkte çok güzel iki tane eldiven örmüş oldum. Sevdiklerime hediye etmeyi düşünüyorum yeni yılda. Siz de bu şekilde sevdiklerinize küçük hediyeler hazırlayabilirsiniz. Daha detaylı anlatım isteyenler videomun yorumlar kısmına küçük bir evet yazarlarsa YouTube kanalımda detaylı anlatım videosunu paylaşabilirim.